Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile Lite'da bir gizemli haritada bölgeyi seçeceğiz. Evet, şu an buradan klasiğe Verengir'e girelim. Başlatalım. Evet, giriyoruz arkadaşlar. İnternet mi çekmiyor, ne yapıyor ya? İnternet bayağı bir yavaş. Şimdiki haritadan tam da istediğimiz alan. Buradan Ranger'daki şu iki tane evin oraya önüne atlayacağız. Şu an tam istediğimiz yere atladık. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, burada bir sürü lootlar var. Gördüğünüz gibi M416'ya Uzi aldım. Şu an şuradan buranın kaskı, yeleği falan da iyi çıkıyor ama şu an bana denk gelmedi. Buradan AKM alacağımız için şunları alalım. Evet, kask bulamadık ya. Burada başka yok. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada tam bu evin tam köşesinde gördüğünüz yer. Bu kadar arkadaşlar, bay bay.